Evet, kıymetli takipçilerimiz, şu anda Yozgat'ın Sarıkaya ilçesindeyiz. Sarıkaya Roma hamamları önündeyiz. Roma mimarisinin Anadolu'daki tek ve en önemli termal hamam olma özelliğine sahip olan Sarıkaya Roma hamamlarındayız. Şimdi yakından çekim yaparak aynı zamanda buranın hikayesini veya efsanesini de paylaşacağız.
Roma Hamamı milattan sonra 2. yüzyıl Roma döneminde bölgede bulunan ve Aquae Sarvenae olarak adlandırılan termal kaynağın üzerine inşa edilmiş. Roma mimarisinin Anadolu'da korunmuş olan tek termal hamam yapısıdır. Sonraki dönemlerde insanlar hamamın şifalı kaynaklarından faydalanmıştır. Sarıkaya Roma Hamamı'nın büyük kısmı yıkılmış, günümüzde yalnızca arka mekana geçiş sağlayan tonozlu batı cephe duvarı ayakta kalabilmiştir. Bu kısımda 10 gözlü ve 2 katlı mermer kemerli bir duvar görmektesiniz. Evet, şimdi gelelim Kral Kızı Hamamı olarak da isimlendirilen Sarıkaya Kaplıcaları efsanesine. Kral Kızı Hamamı olarak da bilinen Sarıkaya Kaplıcalarının efsanesi halk arasında şöyle anlatılır. Kayseri'de oturan Roma krallarından birinin kızı amansız bir hastalığa yakalanır. Kral kızını birçok hekime götürür. Tedavisi için her şeyi yapar. Ama güzelliği dillere destan olan bu kızın derdine çare bulunamaz. Kızın hastalığı gün geçtikçe ilerler ve kız artık yürüyemez hale gelir. Ayakları tutmaz, dizleri küt olur. O günlerde Sarıkaya sazlık ve bataklıktır. Sıcak suyun olduğu yerde küçük bir gölet oluşmuştur. Kral küçük kızını son çare olarak bu sıcak suyun bulunduğu yere gezsin diye gönderir. Artık ömrünün sayılı günlerini yaşayan zavallı kız avunmak için bu çamurlu gölet kenarında dolaşır ve zaman zaman arkadaşlarıyla bu çamurlu sulara girer. Gezmek ve avunmak için girdiği çamurlar ve sıcak su kıza iyi gelir. Bir müddet burada kalır. Gün geçtikçe kızın hastalığı iyi olmaya başlar. Dizleri açılır, yavaş yavaş adım atmaya ve yürümeye başlar. Sonunda tamamen iyileşen güzel kızın buradaki sıcak su sayesinde iyi olduğu anlaşılır. Bunun üzerine kızın babası kral buraya mermerden bir havuz yaptırır. Etrafı kesme büyük taşlarla çevrilir.
Önceleri kimsenin olmadığı bu havuz çevresinde bir şehir oluşur. Kral kızının adı bu yeni şehre verilir. Aynı zamanda Roma hamamına yakın mevkide Sarıkaya kaplıcaları olduğunu da ayrıca belirtelim. Netice itibarıyla Sarıkaya tarihi süreç içerisinde hamam ve termal tesisler açısından önemli bir merkez konumundaymış. Sarıkaya kaplıcalarının romatizmal ağrılar, eklem ve kalça kireçlenmeleri, bel fıtıkları gibi rahatsızlıklara iyi geldiği raporlarla onaylanmış.
Son olarak Sarıkaya'ya Yozgat merkezin yaklaşık 80 kilometre güneydoğusunda olduğunu da belirtelim. Hususi aracınızla veya merkezden kalkan otobüsler ile buraya ulaşım sağlanabilir. Bu arada tarihi Roma hamamına giriş ücretsiz. Bunu da belirtelim. Evet, bir başka tarihi ve turistik nokta buluşmak üzere. Hoşça kalın.